Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle göz çizimi yapacağız. Bunun için ilk önce artı şeklinde iki tane keşif çizgisi ve ortalarına bir tane daire çiziyorum. Altına ve üstüne birer keşif çizgisi daha, sağ tarafa ve sol tarafa birer nokta çiziyorum ve bunları birleştiriyorum. Noktaların nerede kaldığı önemli. Eğer sağ gözü çiziyorsanız sağ taraftaki nokta gözün en ortasında, sol taraftaki nokta ise en alttaki çizginin hizasında olacak. Ve göz kapağını çiziyorum. Bu tür şekilsel çizimler gözün, yani çizdiğiniz fotoğrafın şekline bağlı. Çünkü herkesin gözü farklı sonuçta. Ama göz kararı da yapabilirsiniz. Göz irisinin etrafını boyuyorum ve sonra göz bebeğini yapıyorum. Göz bebeğini olabildiğince koyu yapmanız gerekiyor. Ama yanında parıltı için bir boş alan bırakıyorum gördüğünüz gibi. Sonra çizgilere geçiyorum. Bu kadar koyu bir kalem kullanmanızı tavsiye etmem. Bu 8B kalem neredeyse en koyu kalemlerden biri. Ama ilk çizgileri, keşif çizgileri ve sonrasında yaptığınız çizgiler için uygun değil. Çünkü onları hafif tutmanız gerekiyor. Değiştirilebilmeye ya da hata yapmaya müsait olması gerekiyor. Ama bu kadar koyu bir kalemi siz bastırdığınızda ve sildiğinizde kağıt üzerinde iz bırakıyor. Ve bu da hoş bir görüntü oluşmasını engelliyor. O yüzden H6, H1 aralığında kalem kullanmanızı tavsiye ediyorum ilk çizgiler için. Ama sonraki koyu kısımlar için tabii ki 8B'de kullanabilirsiniz. Ve pamuk kullanıyorum arkadaşlar. Kulak pamuğu. Aslında kullanmayabilirsiniz. Tercih meselesi. Ben sadece çok keskin kalmasını istemedim çizgilerin. Çünkü bu kalem biraz sert. Kenarlardaki yerler daha koyu. Yani bu gözün kendi içindeki gölge. Gölgeden ziyade şekli diyeyim. Çünkü çok ışıktan da değil sanki. Genel olarak şekli böyle. Alt, yani orta kısımları göz irisinin içindeki ve göz bebeğin arasındaki kalan kısımlar daha parlak ve kenar kısımlar daha koyu. En kenarları da gölgelendiriyorum mutlaka. Yani gözün beyaz kısmının da bir gölgesi var çünkü. Her yerin gölgesi var arkadaşlar. Çok ışık vuran yerler haricinde. Ve gözün altı da yine gözün üstünden daha çok ışık vuruyor.
Bu kısımlarda artık üste doğru yavaş yavaş açıyorum renkleri. Size tavsiyem çizgiler kullanmanız. Yani bu kısımları kulak çöpüyle karıştırmayın. Çünkü çok kirli bir görüntü olabiliyor. Kulak çöpü değil de aslında sıkıştırılmış kağıtlar satılıyor bunun için. Ama yine de siz büyük alanlar için kulak çöpü kullanmayın. Bence tabii ki. Ve çizgiler çok önemli. Yine daha ince çizgiler elde edebilirdiniz. Daha güzel görünürdü ama anlattığım gibi bu kalem biraz kalın. O yüzden anca bu kadar oldu. Kirpiklerde ise alt kısımlar daha kalın, üst kısımlar daha ince. Yukarı doğru kirpikleri birbiriyle birleştirmeniz gerekiyor. Ve yine sağ taraf daha yoğun. Alt kirpikler ise daha kısa ve birbirlerinden daha aralıklı bir şekilde duruyorlar. Kaşı ise önce bir şekil çıkartıyorum çok hafif çizerek. Daha sonra o şeklin üzerine çizgi çizgi çiziyorum. Daha doğal görünmesi açısından. Son olarak göz bebeğinin yeterince koyu olmadığını düşünerek keçeli kalemle boyuyorum. Göz üstlerini de keçeli kalemle boyuyorum. Oraların da daha koyu kalması gerekiyor çünkü. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Daha fazlası için kanalıma abone olabilirsiniz.